Önümüzde önemli tartışmalar olacak. Ee, anayasa ile ilgili tartışmalar e, yaşanacak. E, demokrasi ve hukuk alanındaki olumsuzlukların giderilmesi noktayı nazarından siyasi partiler elbette görüş ve e, düşüncelerini serdedecekler. E, bu önümüzdeki zaman içerisinde de e, Demokrat Parti ile e, sık sık e, yan yana e, gelip durum değerlendirmesi yapacağımızı bilmenizi istiyorum. Bugün burada bir arada bulunmamızın e, anlamlı olduğunu düşünüyorum. Sayın Genel Başkan'a da ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum. Buyurun efendim.
Abdullah Öcalan'la görüştüğü, Abdullah Öcalan'ın da İmralı ile görüştüğü, silah bırakılması yönünde e, talimat verdiği söyleniyor. Geçtiğimiz haftalarda da e, meclis açılış töreninde Devlet Bahçeli, DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan'ın elini sıktı. Bütün bunların üstüne bir çözüm süreci başlatılacağı iddia ediliyor. Siz bu süreci nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi konuyla alakalı rivayetler muhtelif. Önümüze müsbet veriler ve açıklamalar gelmeden bir değerlendirmeyi, değerlendirmede bulunmayı. Ama Sayın Devlet Bahçeli'nin DEM'e uzatılmış bir eli var.
Abi sesi.
Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk defa yaşanmış bir sahne değil.
Abi gene ses geliyor ya.
Öncelikle onu bilmenizi istiyorum ben.
Çok kötü ses ya.
Ama burada enteresan şey şu, Sayın Bahçeli Tayyip Bey'in konuşmasından etkilenip bundan, durumdan vazife çıkarmak suretiyle o el sıkma olayını yaşadığını ifade etti.
Ses. Terlik.
Benim tarafımdan bakıldığında DEM'e uzatılmış el, belki Devlet Bahçeli tarafından uzatılmıştır ama o elin asıl sahibi Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Peki efendim, olası çözüm süreciyle ilgili böyle bir şey başlarsa bununla ilgili yorumunuz nedir?
Yani afaki yorumlarda bulunmak istemiyorum. O söyledikleriniz sosyal medyada, gazete sayfalarında ve televizyon yorumlarında tartışılıyor. Resmi bir açıklama olmadığı müddetçe bir spekülasyonun aleti olmak istemiyorum.